Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalu salati ve etemu teslim ala seyyidi kainat ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey Allah'a ve Resulüne gönül vermiş müminler! Bugün sohbetimiz Şah-ı Nakşibend Kuddise Sırruhu. Kalplere Allah'ın ismini nakşeden Şah-ı Nakşibend. Nakışların şahı Şeyh Bahauddin el-Buhari, Buharalı Şeyh Bahaddin. Allah'ın zikrini kalplere nakşettiği için ona Şah-ı Nakşibend dediler. Kendisi anlatıyor. Aslında anlattığı kıssa bu yolun kısa özetidir. Nakşibendiliğin özetidir. Asıl gayesidir. Şöyle anlatıyor. Bir gün Kabe-i Şerif'teydim. Kabe'nin örtüsüne sarılmış birini gördüm. Öyle yalvarıyordu Allah'a. Öyle yakarıyordu Allah'a. Kendi kendime dedim ki bu ne kadar Allah'a aşıktır. Ne kadar Allah'tan diliyor, isteklidir, çabası var. Ya Rabbi dedim. Bana bunun kalbini göster. Kalbi ne durumdadır? Baktım ki kalbi tamamıyla dünyadır. Dünya bağlanmış. Kalbinde dünya var. Dünya sevgisi var. Allah namına hiçbir şey kalmamış. Oradan ayrıldım. Gittim, baktım bir kuyumcu gördüm. Kuyumcu bir eliyle altın satıyor. Bir eliyle parayı hesaplıyor. Böyle tümüyle dünyaya dalmış hali. Kendi kendime dedim ki bu ne kadar dünyaya bağlıdır. Ne kadar dünyaya meyletmiş. Kalbi dünyayla dolmuş. Kendi kendime dedim ya Rabbi bunun kalbini bana göster. Kalbi ne durumdadır? Baktım ki kalbi Allah, Allah, Allah zikri çekiyor. Kalp Allah'la beraber. Tamam, eli, vücudu, hali dünyanın içinde ama kalp Allah'ın zikrinde. Allah'ın huzurunda. Allah'ın murakabesinde. İşte Nakşibendiliğin yolu budur. Özeti budur. Halkın içindeyken hakla beraber olmak. Allah ile beraber olmak.
Vücudun, cüssen belki halkın arasında ama kalbin Allah Celle Celaluhu ile beraberdir. İşte o çekilen evratlar, o zikirlerin asıl gayesi odur zaten. O kalbi Allah'ın zikrine alıştırmak. Rabbimiz ayet-i kerimesinde Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzura erer buyuruyor. Demek ki kalbimizi huzura erdirecek tek ilacımız, reçetemiz Allah'ın zikridir. Şimdi sesleniyorum. Depresyonundayım diyenlere, psikoloji bunalımdayım diyenlere, Allah'ı zikredersen hiçbir derdin kalmaz. Hiçbir sıkıntın kalmaz. Çünkü Allah'la olan bütün dertlerine deva bulur. Bütün hastalıklarına şifa bulur. Bunda şüphe yoktur. Bir gün bir papaz Bağdat sokaklarında yürüyor. Bir zikir sesi duyuyor. O zikir sesi hoşuna gidiyor ve oraya doğru ilerliyor. Bakıyor ki Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sırruhu müritleriyle beraber Allah'a zikrediyorlar. Malumdur, Kadiri zikri sesli olur. La ilahe illallah zikriyle söylerler. Kalplerin cilası, kalpleri temizler pasını Allah'ın zikri. Zikir hoşuna gider papazın. Ve başını böyle pencereden dergahın içeri doğru götürür ki orayı dinler. Orayı dinler. Ondan sonra hoşuna gider. Bir süre sonra evine gider ve o papaz yatar. Rüyasında mahşerde olduğunu, cehennem halkından olduğunu, zebaniler de onu cehenneme doğru götürdüğünü görür. Aniden o mahşer meydanında Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sırruhu gözükür. Rüyada o zebanilere der ki, onun başı bize aittir. Başını bize verin. Başını dergahın kapısından içeriye katmıştı ya, zikri dinlemişti ya, hoşuna gitmişti ya, diyor kılıcı boynuna vururlar rüyada, vurmayla uyanır. Uyanır, kan ter içinde kalmış. Büyük bir korkuyla direktmen sabah vakti Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddisesi'nin dergahına gider. Kapıdan içeri girer girmez Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sırruhu onu görünce gel gel diyor. Dün gece başı kurtardık, şimdi de vücudu kurtarma zamanı. Dün gece başı kurtardık.
Şimdi vücudu kurtarma zamanı. Ve o papaz iman ediyor. Kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor. İşte bu yol, Nakşi olsun, Kadiri olsun, kişiyi Hakk'a götürme yoludur. Huzura erdirme yoludur. Rabbim bizleri bu yoldan ayırmasın. Bizleri bu yolun büyükleriyle beraber haşreylesin. O hizmeti bize de nasip eylesin. O manevi atmosferi kendi çevremizde, ailemizde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bugün iki büyükten bahsettik. Biri Şah-ı Nakşibend, biri Şeyh Abdülkadir Geylani. Biri Nakşibendi yolunun büyüğü, biri Kadiri yolunun büyüğü. Yolun hakikati Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu tarikatlar, bu yollar bir ağacın dalları gibidirler. O ağacın gövdesi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu dallardan bir tanesi Ebu Bekir Sıddık'ın dalıdır. Nakşibendi'ye uzanır. Bir tanesi de Hazreti Ali Kerramallahu Vecehu'nun yoludur. Kadiri yoludur. Biri sessiz zikri kendine metot etmiştir. Bir tanesi de sessiz zikri kendine metot etmiştir. Her ikisi de haktır. Rabbim bizleri onların yolundan eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.